Herkese merhaba arkadaşlar.
Hasıvara.
Berkay herkese merhaba arkadaşlar diyor. Tekrar de.
Hasıvara.
Arkadaşlar yakında okul başlıyor biliyorsunuz, on iki Eylül'de okul başlıyor. O yüzden ben de şimdi okul kıyafetime bakacağım. Bakalım küçülmüş mü yoksa hala bana uygun mu? Eğer küçülmüşse yenisini almalıyız. Eğerse normal karda çıkacağız, bir şey almamız gerekmeyecek. Ve ben de çantamı şey için hazırlamıştım. Yani daha bizim bir hafta deney yap, yani deney öğretmenlerle tanışmıştık.
Bak.
Şimdi ben çantama minik minik ufak bir şeyler daha ekleyeceğim. Mesela dolap için magazinlik alacağım. Onlar var da. Hadi gidelim. Gel Berkay. Arkadaşlar bu dolapta, üst dolapta. Gel Berkay yardım et. Ben Berkay telefonla arıyor.
Alo, alo. Alo, alo.
Burada okul kıyafetleri. Berkay gel.
Bir, dai, alo, alo.
Tişörtler ve tişörtler. Hop.
Alo.
Ve burada da hoppa. Kazaklar, sweatshirtler.
Daddy, alo, alo.
Ne oldu?
Eka
Arkadaşlarla video çekiyoruz. Hadi gel yanımıza.
Eka manka, alo.
Berkay Minecraft sonra, sonra oynarsın. Gel. Şimdi arkadaşlarla video çek.
E, şöyle, a, eşe.
Tamam, bay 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 bay. Bay. Hadi şimdi bunları alalım. Aşağıda bakalım bunlara. Gel Berkay.
Alo. Alo. Alo, alo.
Alo. Hat düştü.
Dada, manka.
Bay bay. Arkadaşlar ben şimdi böyle tüm kıyafetlerimi buraya koydum. Bu da böyle ilk güne gideceğim kıyafet. Etek, gömlek. Böyle diyecek sözüm yok. Şimdi <laughs> hepsini şimdi deneyeceğiz. Berkaycık burada Minecraft oynuyordu. Ve bizim Özdilek'teki videomuzu gör bakıyordu. Güzel mi Berkay? Ne yapıyoruz burada? Okul alışverişi. Şimdi ise öbürlerini deneyeceğiz. Şimdi spor kıyafetimi deneyeceğim. İki seçenek var. Aa! Arkadaşlar herhalde bu duyguyu yaşamışsınızdır. Rekabın üstüne böyle basma. Hayır, yani kendim böyle bilerek basınca canım acımıyor. Ama yanlışlıkla basınca o kadar acıyor ki. Çok acıyor. Arkadaşlar burada da ayakkabılarımız var. Şimdi göstereceğim. Ben herhalde bunu böyle günlük
Berk Berkay.
bunu böyle günlük giyerim. Sonra ise bunu ise herhalde beden günleri giyerim. Giyerim ya da kışın daha fazla bunu giyerim. Çünkü bunun tabanı küçük. Bir de ince soğuk olabilir. Bu ise böyle normal kalın güzel ayakkabı bence. Ve bunu ben bir tane de siyahını söyledim. Daha söyledim daha farklı böyle. Burası uzun, onu da çok giyerim kesinlikle. Özellikle giyince siparişi. Ve bu da Berkay'ın ayakkabıları.
Kaptan Amerika söyledi Berkay. Berkay bunu istedi. yirmi sekiz numara. Aslında büyük gelir diye düşündüm ama tam geldi yani. Birkaç ay giyer bunu. Güzel bence. Şimdi ise devam edelim. Şimdi beden eğitim kostümü. Arkadaşlar bu da beden kıyafetim giyindim. Ayakkabısını da giyindim beden kıyafeti nasıl? Oy.
Yes.
Bizim burada hala valiz duruyor. Otelden yeni geldik çünkü. Açmadık daha. Değil mi Berkay? Güzel mi Berkay?
Bak.
Kalem. Güzel mi Berkay?
Bak.
Hayır hayır. Boyamak yok.
Berkay. Ver bana. Ah, Berkay.
Zor çıkıyor bu arada. Çıktı da işte böyle oldu.
Bak.
Şimdi ben altımda ne yaptım Berkay?
Dad.
Şimdi ben üstüme bir de beyaz tişörtümü giyeceğim ve sonra sweatshirt giyeceğim. Çünkü biz pantolonu önceki yıl almamıştık. Çünkü kalmamıştı maalesef. Ve ben o zaman da siyah tayt giyiyordum. Ama şu an tüm siyah taytlarım bana bu şekilde kısa geldikleri için şu an şortun üstünden deneyeceğim. Hadi gel. Bu valizi koridorun içine koyacağım çünkü fotoğraf çekmemizi engelliyor. Bye bye valizciğim. Bye bye. Bye.
Bye bye.
Hadi gel Berkay. Bip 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 bip. Valizi daha da ileriye gönderdi. Şimdi beyaz tişörtünü deniyorum. Sonra ise sweatshirt'ları geçeceğiz. Arkadaşlar bu da beyaz tişörtü böyle. Bu öbüründen birazcık daha farklı çünkü bunun boyu daha küçük.
Up.
Burada gözükmüyor arkada.
Bak.
Ne oldu? Lahmacun verdi. Çok sağ ol Berkay. Şimdi ise sweatshirt'ı deneyeceğim.
Yeah.
Yeah! Hadi gidelim. Arkadaşlar ben şimdi arkamı gördüm, döndüm çünkü size arkadaki bu yazıyı göstermek istiyordum. Nasıl, güzel mi? Hopa!
Daddy.
Şaka yaptım arkadaşlar. Ben tam tersini giydim. Önde bu şekilde göstereyim.
Ay ay ay.
Wow! Ben de seni seviyorum kalp. Arkadaşları da seviyorum. Size de kalp. Böyle çok güzel şaka yapılır. Hoppa. Buradan saçım da çıkabilir böyle arka, arkası olduğu için. Bir, iki, üç. Merhaba. Merhaba. Şimdi ise arkadaşlar çantayı yapmaya gidelim. Berkay ne yapıyorsun? Berkay üstüne düşeceğim.
Hayır.
Şimdi ise çantayı yapmaya gidelim. Arkadaşlar bunlar da benim çantama koyacağım şeyler. Ben aslında daha önce koymuştum ama çok ağır olduğu için ve ilk hafta bu kadar şey, çok şey gerekmediği için her şeyi, her şeyi değil de bazı şeyleri geri koydum. Şimdi o yüzden tekrar koyacağız. İki tane highlighter, kurşun, kurşun renkli kalem, Keçeli boya. Bunların içi dolu, size önceki videomda göstermiştim. Bunları Özdilek'ten aldık. Böyle kırılmayan cetveller.
E.
Atasözü, atasözü ve deyimler sözlüğü ve oy. E, a, ve Türkçe sözlük.
Ya.
Efendim. Ah! Ay, kırılmıyormuş. <laughs> Kırmızı kalem, cüzdan ve bir tane tarak alacağım. Ne olur ne olmaz. Ve şimdi bu Dumancık da burada bizi izliyor. Merhaba Duman. Ve şimdi bunları çantama koyacağız. Ve şimdi size ben kendimin spor çantamı göstereceğim. Oraya yedek kıyafet falan a, koyarım sonra beden olunca. Bir dakika. Arkadaşlar bu Slytherin çantası. Bunu ben beden çantası olarak a, kullanacağım ya da yüzme çantası olarak kullanacağım.
Ma. Mama.
Başka başka şeyler koyacağım oraya.
Mama.
Böyle. Bunu da Özdilek'ten aldık.
Ma. A.
Ve şimdi ise bunları koyalım.
Ma.
Berkay kamerayı bozuyor, süt istiyor.
Mama.
Berkay blablabla değişi, yani süt istiyorum, ayran, kefir, işte süt ürünleri ile içeren içecek istiyorum demektir.
Mama.
Arkadaşlar sizi kocaman kocaman öpüyorum. Bay bay. Ben şimdi bunu hepsini çantaya koyacağım. Bay bay.